Değerli futbol severler, değerli Fenerbahçeliler, Gaziantepsporlular, tabii ki doğal olarak Fenerbahçe'nin maçı varken maçı takip eden, bütün beni izleyen değerli takipçilerim, Fenerbahçe Gaziantep'te Galatasaray'dan sonra günün ikinci karşılaşmasında Gaziantepspor karşısında 3-2'lik bir mağlubiyet aldı ve Trabzonspor'un kaybettiği haftada yeşeren ümitleri maalesef kabusa dönüştürdü. Kendi adına düşündüğümüzde. Tabii ki Kara Bulut dedik. Parantez içinde de Erol Bulut dedik. Erol Bulut eski takımına karşı oynadığı ilk karşılaşmayı 3-2'lik bir zaferle sonuçlandırarak kazanmasını bildi. Gaziantep iç sahadaki üstünlüğü 7 maçta 5 galibiyet 2 beraberlik, bugün 6. galibiyetini aldı. O da Fenerbahçe'ye karşı. Fenerbahçe nasıl oynadı? Fenerbahçe bana göre bugün sezonun iyi oyunlarından birini oynadı. Ama yenilmesinin önüne geçemedi. Dirençli ve kapanan bir Gaziantep takımı inanılmaz bir şekilde belki de çok az pozisyon bulduğu bir karşılaşmada bulduklarını atarak 3-2 kazanmayı bildi. Mesut Özil'in golü çok iyiydi ve yayının başlığında söylemeye çalıştığım şuydu. Genel manada Galatasaray-Fenerbahçe rekabetinin tartışmaların gölgesinden çıkardığınızda oyun anlamında bir şey üretmediğini, iki Avrupa'da bizi temsil eden takımın oyun anlamında bir şey üretmediğini sıklıkla söylemeye çalıştım. İşte kötü günler geride kaldı, daha kötü günler geliyor. Ali Koç'un doların ve euronun artmasından sonra transfer noktasında sıkıntı yaşıyoruz. Transfer yapamayız gibi bir düşüncesi vardı ki bana göre planlama olarak Galatasaray iyi gidiyor, Avrupa'da iyi gidiyor ama ligde hüsran yaşamaya devam ediyor. Hakem tartışıldı. Bugün Galatasaray maçında Cagney'in pozisyonu bütün otoritelerin penaltı dediği, son haftalarda Galatasaray'ın penaltılarının verilmediği, aleyhine ise her şeyin geliştiğini konuşulduğunu söyleyebiliriz. Fenerbahçe için durum böyle değil. Penaltı. Penaltıydı. Çok net bir müdahalesi var topuk bölgesine Ferdi'nin ve maçın yıldızı 2 gol atan Frigu Eda diye bir oyuncu 2 gol attı. Bu sene Antep'in gol yükünü çeken bir oyuncu da aynı zamanda. Bir de penaltı yaptırdı ve maçı Gaziantepspor'un 3-2 kazanmasını sağladı. Nasıl bir maçtı? Çok heyecanlı, keyifli bir maçtı aslında. Fenerbahçe'nin giren, çıkan, oynayan, oynamayan bütün oyuncularının skora katkı sağlamak için büyük bir çaba gösterdiğini düşünüyorum. Üçlü savunma anlayışı çok tartışılıyor. Ben sezon başından beri söylüyorum. Türkiye'ye göre mi? Çok tartışılır. Ofansif anlamda çok büyük üstünlük kuruyor mu Fenerbahçe? Bu maçta fena değildi ama bundan önceki maçlarda ofansif anlamda Rize maçı da buna dahil tabii ki. Pozisyon bulma anlamında yavaş yavaş bir düzelme eğilimine girmişti. Serdar Dursun'un 6 pastan kaçırdığı pozisyon belki de oyunun kırılma noktasıydı. Yani orada 2-2 sanıyorum 3-2, 3-3 olacak tekrar ve maçın şekli şemali değişecekti. Zajc'ın golü inanılmaz bir goldü. Yani bir şutun plasa gibi oraya vurulması hakikaten bilerek isteyerek vurduğu bir köşe ki takdire şayan bir gol, güzel bir gol.
İlk gol Gaziantep'in Figueiredo'nun attığı ilk gol, Gustavo'nun hatası ve önünde seken topa vuruş kalitesi yaklaşık 43 metreden 45 metreye yakın bir yerden vurduğu topun gol olması tabii ki Fenerbahçe adına kaptırılan bir topun gol olması adına şanssızlıktı ama vuruş kalitesi ve orada yapılan presi de golün başlangıç noktası olarak sayabiliriz. Ben yayın başlığını atarken Galatasaray kaybetti, Fenerbahçe de kaybetti. İkisi de mutlu. Yani mağlubiyetten nasıl bir mutluluk çıkarabilirsiniz? İki takımın Türkiye'deki dengeleri bu şekilde tuttuğu bir ortamda bunu söyleyebilirim. Yani Galatasaray olmasın, işte biz böyle de gitsek olur. Fenerbahçe olmasın, gerisi önemli değil. Avrupa'da zaten gidiyoruz. Bu mantık ve duyguyla bakılan bir şeyden sonuç üremiyor maalesef. Yöneticilerin amigoca davranışları ki Galatasaray'ın yenen haklarının federasyon nezdinde olmadığı, federasyonun atamayla nasıl getirildiği, rejimin bir diline mahkum olduğu düşünüldüğünde açıkçası çok fazla şaşırmıyorum olanlara. Yani Burak Elmas'ın seçim vaatleri, buna itiraz edemeyişi, sessiz kalışları, taraftarın çileden çıktığı bir ortam var. Fenerbahçe için de hakeza öyle. Yani dolar ve euronun artmış olduğu, gittiği, yani siyasete mahkum olduğunuz bu dönemlerde futboldan keyif çıkarmaya çalışmanızı anlıyorum. Ama o keyfi de bulamadığınızda olay başka yerlere gidiyor. Bunu çok net olarak söyleyebilirim. Yani ikisi de birbirinin başarısızlığından mutlu olduğu için sahaya bir futbol üretme anlamında bir şey çıkmıyor. Çok net söylüyorum bunu. Bundan önceki yayınlarda da söylemeye çalıştım ve başlığı da buna göre attım. Yani Anadolu takımlarının hiçbir şey yapmadan büyük diye nitelendirdiğimiz takımlara karşı üstünlük kurmasını başka türlü izah edemiyorum ben. Yani futbol kriterleri içerisinde izah edilemeyecek şeyler. Yani amigoca yönetimler. Buna Futbol Federasyonu da dahil. Amigoca derken siyasi rejime bağlılıkları anlamında söylüyorum. Oralarda at koşturan, bu çarpık ve bozuk düzenden istifade etmeye çalışan, kendine pay çıkaran insanların fazla olduğu, kuralların işlemediği bir futbol ortamının, Futbol Federasyonu'nun takımlara vaat edebileceği hiçbir şey yok. Toplu bir şekilde bütün Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, hadi Trabzonspor çok iyi gidiyor. Bu haftanın da avantajlıları sayılırlar. Çok kötü oynadıkları bir maçta kaybettiler. Hastaydım, yorum yapamadım. Ve iki tane rakibin Galatasaray ve Fenerbahçe'nin kaybetmesi ki Beşiktaş kazandı ki harika oynayarak kazandı. Müthiş bir geri dönüş yaptı. Şimdi böyle bir tabloda Konya Hatay almış başına gitmiş. Zirvede 30 puana çıkmışlar, zirveye yaklaşmışlar. Böyle bir haftada Fenerbahçe'nin tehdit olmasını engelleyen bir Gaziantepspor vardı. Yani Gaziantepspor kazanınca Fenerbahçe'nin belki de Trabzonspor'a en yakın tehdit olma ihtimali bir nebze olsun başka bahara kaldı.
Yani hala 12 puan fark var. Trabzonspor yenilmesine rağmen ah bir de yenseydik diyorlar içlerinden şimdi. Belki de devrenin sonunda daha puan kayıpları olacak. Devrenin sonunda şampiyonluğu çok büyük oranda garantilemiş bir Trabzonspor izleyecektik bu dakikadan sonra. Sakatlıkları var, yorgunlukları var falan filan. Fenerbahçe'nin oyun anlayışını, üçlü defans anlayışını, Ferdi ve Osayi'nin o beşli gibi gözüken defansif anlamda daha fazla iş ürettiği ki Osayi'nin bugün harika bir asisti, top getirip asisti vardı Mesut Özil'e. Mesut Özil de harika bitirdi. Maçın iyi anlarından biriydi. Böyle değerlendirdiğimizde gireni çıkanı kadro zenginliği açısından çok iyi ama bu kadronun daha fazla şeyler vermesi gerektiğini çok kişi düşünse de buna bir önlem alamadı henüz Fenerbahçe. İnişli çıkışlı trafik ve inişli çıkışlı grafik tabii ki. Ben Fenerbahçe'nin mağlubiyetini Gaziantepspor çok iyi oynadı diyerek özetleyemem ama çok iyi mücadele etti diye özetleyebilirim. İyi tuttu, pozisyon vermemeye çalıştı, çıktıklarını da buldu, bulduklarını da attı ve kazandı. Kendi sahasında ciddi bütün aldığı puanlar yaklaşık 17 puan, 18 puanın 17'sini kendi sahasında almış. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani 17'sini bugün 20. puanını kendi sahasında 20. puanını Gaziantep aldı. Bu açıdan baktığınızda zor bir maçtı ve bu zor maçı kazanarak büyük bir sükse yaptılar. Yani önemli bir galibiyet aldılar. Ligin alt tarafından uzaklaşma noktasındaki alt taraf da bir hayli kopmaya başladı dikkat ederseniz. Ama ligin alt tarafında daha fazla maç kazanıp üste çıkma şansı üst tarafından daha fazla. Anadolu takımları bir şey üretiyorlar. Antrenörler derslerine çalışıyorlar. Büyük takımlarda aynılarını söyleyemeyeceğim. Serdar Dursun bugün kötü mü oynadı? Bence iyi oynadı. Fenerbahçe'nin hücuma yerleşmesindeki o oradaki set oyununu kurmasındaki önemli aktörlerden biriydi. Geçen hafta 3 gol attı. Bu hafta atamadı ama yine de pozisyonların içerisinde vardı. İlk golde, ikinci golde hani oralardaki duruşuyla. Evet, ben biraz dua ediniz. Bize Belçika'dan selamlar. Allah yardımcınız olsun Deniz Bey. Çok net bu sezon şampiyonu Trabzon, bir Galatasaraylı olarak söylüyorum demiş. Görüntü o. Görüntü o ama tabii erken bir şey söylememek lazım. Bu hükümet futbolu bitirdi. Bence Fenerbahçe, Galatasaray, bütün beni izleyen kim varsa şuna da iyi dikkat etsin. Türkiye'nin düzelmesini, adaletin yerine gelmesiyle mümkün olacağını akıllarınızda tutun. Adalet dediğim sadece mevcut bildiğiniz Adalet Bakanlığı adalet değil. Onun baştan bir kere çözülmesi lazım. O ayrı. Ama futbola da sirayet eden şekliyle mutlak ve mutlak rejimin değişmesi lazım. Bunu açık ve net söylüyorum. Fenerbahçeliler, Galatasaraylılar.
Eğer takımlarınızı seviyorsanız, özerk bir hale dönüşmesini istiyorsanız futbolun veya Türkiye'deki bütün kurum veya kuruluşların, mevcut rejimlerin, yönetenlerin denetlenmesini istiyorsanız bu rejimin değişmesi için demokratik bir şekilde gidin oylarınızı kullanın ve değiştirin. Size yemin ediyorum, adaletin, anayasanın olduğu bir yerde bu kadar pervasızca hareket edemezler. İstedikleri federasyona atayıp futbolla sizi oyalayıp, futbolla oyalayıp başka şeyleri gözünüzün önünden kaçıramazlar. İnanın bana, güven gelecek, ne dolardaki, eurodaki ateş kalacak, ne de buralarda yaşadığınız adaletsizlikler olmayacak. Hakemler korkuyorlar. Benim bu düşündüklerimi insanların bilmediğini mi zannediyorsunuz? Yorum yapanın, hakemlik yapanın, federasyonun başında bulunanın, arka planda iş çevirenlerinin, işte kraldan çok kralcı olup daha fazlasına götüren de var. Onun dışında bu adaletsizliği temin eden de var. Bunların değişmesi sizlerin elinizde. Çok sevdiğiniz futboldan sizi soğutmalarına müsaade etmeyin. Futbolun böylesine siyasete çıkar amaçlı kullanılmasına müsaade etmeyin. Sevdiğiniz o alanın. Düşünebiliyor musunuz? İddia bayi kimin elinde? Ağlayarak telefonu kapatan, gazete aldırılan insanların elinde. Milli Piyangosu, iddiası, gazetesi. Oradan nasıl bir adalet, nasıl bir anlayış bekleyebilirsiniz ki? Bütün kurum ve kuruluşlar, yayıncı kuruluşlar, televizyonlar, havuz medyaları, orada yorum yapan yorumcular bunları bilmiyorlar mı? Neye göre, kime göre konuşuyorlar? Gizli öznelerle konuşmak zorunda kalıyorlar. Burak Elmas neden konuşamıyor? Konuşamaz. Gizli özneyle anlatmak istediği belli. İşte Nihat Özdemir'in altını oyuyorlar diyor. Neden? Kim getirdi onu oraya? Arka planda Nihat Özdemir hedefte temiz, düzgün bir insan görüntüsünde Beşli Çete'nin bir mensubu, aynı zamanda siyasetin de bir temsilcisi, kasası. Ama arka planında Nihat Özdemir ön planda, arka planında her türlü işi çevirenler, istedikleri gün istedikleri takıma göre pozisyon aldıranlar, bu kadar teknolojik şartlara rağmen hala bu rezillikleri yapanlara siyaseten müdahale edin. Ya sokak röportajlarını kesiyorlar artık ya. Yarın nereye vardığını farkında değil misiniz? İlk gün, 6 sene önce ilk gün söyledim. Rejim değişiyor. Dikkat edin. Sizlerin oylarının hiçbiri temsil edilmiyor. Hiçbir şey verilmiyor. Hiçbir şey üretilmiyor Türkiye'de. Ve gittikçe de batıyor Türkiye. Ben söyleyince belki size tuhaf geliyor bir spor yorumcusu olarak söyleyince, ama her şeyin tadı tuzu bu. Futbol konuş. Neyini konuşayım futbolun? Hangi futbolu konuşayım? Büyük mukaveleler alıp antrenörleri mi konuşayım? Hiçbir şey üretmeyen antrenörleri mi konuşayım? Laf söyletmiyorsunuz. Söylediğim her şey ortada. Burada açık. Antrenörlerin hatası. Türkiye Ligi, Avrupa Ligi, Galatasaray niye böyle? Böyle olur. İnanılmaz yanlışlar yapılıyor.
Daha isimlerini söylemediğim, perde arkasında menajerler, eski oyuncularıyla arada dönen dolaplar, alınan oyuncular, oyunculardan kazanılan paralar, bunu iş dünyası haline getirilmiş başkanlar. Bunları mı söyleyeyim? Umurlarında değil ki. Kendi çıkarları. O açıdan üzücü Fenerbahçe'nin mağlubiyeti, Fenerbahçe'nin kendi adına üzüldüğü kadar Galatasaray'ın bir o kadar kendi mağlubiyetini unutturacak bir mağlubiyet. Trabzon çok mutlu. Beşiktaş evet bir silkindi. Doğru bir yola girme noktasındaki iyi bir kadrosu var. Geldi. Siz neyi bundan sonra amaçlayacaksınız ve hedefleyeceksiniz? Hep beraber göreceğiz. Sokak röportajı yapan, bakın ben buradan söyleyeyim. Neydi? Kendine muhabir. Ben seyrediyorum. Sokağın sesini duymak istiyor insan. Korkuyor insanlar ama korkmamaya, konuşmaya başladılar. Yani nefesleri kokuyor insanların ya. Kendine muhabir, İlave TV, İlave TV. Bunların ben Türkiye'den çıktıktan sonra burada YouTube kanallarında gördüğüm şeyler bunlar benim. Önceden de vardı sokak röportajları. 4 tane sokak röportajı yapan, bağımsız yayın yapan, halka sadece mikrofon uzatıp soru soran. Her kesimden insana. Bunlara ev hapsi veriliyor, susun diyor, konuşturulmuyor. Düşünebiliyor musunuz yani? Türkiye'nin nereye vardığını, nereye gittiğini, neleri sizden sakladıklarını, hangi hırsızlıkları sakladıklarını. 128 milyar doları soramıyordunuz. 6 liraydı dolar. 128 milyar dolar kaybolduğunda. Kimin cebine gitti? Bundan sonrakiler kimin cebine gidiyor? Dolar alan ahlaksızmış. Ahlaksız sizsiniz. Evinizden temizlediğiniz, sıfırladığınız paraları düşünün. Düne kadar firavun dediğiniz adamlar bugün sıfırladıkları paralarla hüküm sürerken halkın halini düşünmeyen bu namussuzları demokratik bir şekilde sizin görevden alma şansınız var. Galatasaray, Fener, Beşiktaş fark etmez. Adaleti böyle tesis edeceksiniz. Net söylüyorum bunu. Böyle tesis edeceksiniz. Kendine muhabir, İlave TV ve sade vatandaş hesaplarının aklı selim, düzgün, eli yüzü düzgün çocuklar seyrettiğimiz kadarıyla YouTube'da. Abi bu şartlarda çıkıp halka mikrofon uzatıyorlar. Ya sen düşünebiliyor musun? Başka kanala çıkamıyor ülkenin cumhurbaşkanı, ülkenin diğer muhalefet partileri. Herkes kendi mahallesinde. Neden korkuyorsunuz? Size sorulur. Niye size soru sorulmuyor? Neden hesap verecek bir kurum kalmamış? Bu kadar aptal olmayın ya. Bu videoları yayınlayın. Daha iyi fazla insana ulaşmasını sağlayın. Facebook'tan yapıyorum. YouTube'dan yapıyorum. Sırça köşklerinde kendi 3-5 kuruş makarnası, 3-5 kuruş maaşı eksilmesin diye, kiminin maaşı da kalmadı artık. Sürünüyor. İtiraflar başladı. Bunlara kurban gitmiş bir ülke. Bunlar ülkeyi seviyor mu Allah aşkına? Bunlar bayrağı seviyor mu? Bunlar milleti seviyor mu? Yalancı, sahtekar bunlar. Hala neyi göreceksiniz? Nasıl göreceksiniz ya? Ne olması lazım ya? Allah tepenizden bakıyor, neler yaşıyorsunuz?
Fakirlikle imtihan oluyormuşuz da falan. Sen niye olmuyorsun fakirlikle imtihan? Çalıp çalıp fakirlikle Çin modeli haline getirmeye çalıştığını ülke ne halde görüyorsunuz. Futbolundan başka ne bekleyebilirsiniz? Kimle yarışabilirsiniz? Galatasaray hakikaten büyük iş yapıyor. Hakikaten büyük iş yapıyor. Evet, şansları var mı? Var. İmkanları doğrultusunda iyi mi oynuyor Avrupa'da? Evet. Ama nereye kadar? Buna güç dayanmaz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir başka yayında görüşmek üzere. Küfür eden, hakaret eden arkadaşların hiçbirine cevap vermeyeceğim. Allah yardımcıları olsun. Daha nasıl batacaklar? Daha nasıl rezil duruma düşecekler? Daha neden utanacaklar? İnanın bilmiyorum yani. İnanın bilmiyorum. Herhalde o hain derken oradaki onu Y ile söylemeleri ağızlarında diş kalmayışından. Onu söylerken orada öyle bir Y kayıyor oraya. Ya da sarhoşluklarından. Hani bunlar vatan millet falan dediklerine bakmayın bunların. Çoğu sahtekar. Çoğu 3-5 kuruş para alıp buradan gelip küfür etmek için buradalar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.